Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Asker olduk, seni bekliyoruz. Sıraya dizdin bizi.
<laughs>
Aynen öyle.
Niye böyle yaptın ki ne?
Canım istedi.
<laughs>
Evet ya.
Allah'ım yarabbim.
Çünkü bugün Brookhaven'a, Brookhaven'a güncelleme gelmiş. Haberiniz yok mu sizin?
Yok Ece, say bakalım.
Güncelleme mi?
Sağ baştan say bakalım.
Sağ baştan sayıyorum.
Herkes burada mı? Kimler?
Yerinize geçin. Komutanınızı dinleyin. Sağ baştan Ebru, Ayen, e, sen kimsin?
Aa, burada.
A Açılay, Orçun Burçun, Şinopi, Ayena, No, you, no, e, Dayın,
Ömer. Burada.
Yun mu?
e,
Hı.
Evet.
<laughs> İnçe,
İnco. Beyza.
Beşa. Tamam.
Herkes burada.
Aynen öyle.
Herkes burada.
Tamam.
Şimdi bakın şimdi bir de ben. Bir de ben. <laughs> Arkadaşlar Brookhaven'a çok güzel güncelleme gelmiş biliyor musunuz?
Tamam da çıngırakımı. Çıngırakımı çıkaracağım ya. Ya gerçekten mi?
Harbiden mi?
Neler gelmiş Ece?
Evet.
E nereye geldiğini bize söyle hadi.
Dünya gelmiş biliyor musunuz? İlk öncelikle üstüne bindiğimiz araba. Bakın çok güzel değil mi?
Ana.
Normalde yiyemiyorum ama bunu sayesinde yiyebiliyorum ben.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Ay.
Herkes, kimse pembe almadı değil mi? Pembe benim rengim. Aleyna'nın pembesi. Biliyorsunuz benim rengim o.
Kimse açık mavi almadı değil mi? Aha, Aleyna bir işi pembe almış bak.
Hı?
Cıplak pembe almış bak.
He, tamam.
Ve tabii ki de kırmızı.
Evet, Aleyna'nın pembesi benimki.
Şu an kırmızı. <laughs> Arkadaşlar.
Tamam. Şimdi Ece. Heh, evet.
Evet. Evet.
Önce önce o neler geldiğini göster de sonra oyun gelen oyuncaklarla oynuyorum ben. Çok sıkıldım. Oyun oynamak istiyorum ben. Çok oynamak istiyorum.
Tamam tamam. İlk öncelikle arkadaşlar üstüne bindiğimiz araba gelmiş. Bakın çok tatlı bence. Arkasında çıkarabiliyoruz böyle.
Aha, şuradan aşağı kayalım.
Nereden? Hadi koşun kayalım.
Ee, gelin buradan.
Benimki çok hızlı.
<laughs>
Hazır mısınız? Bir, iki, üç.
Herkes gelsin. <laughs>
Yay! Gelin geliyorum.
En hızlı benim.
Yay!
<laughs>
<laughs>
Gelin en üste çıkalım
Bir dakika ya.
Şöyle.
aynı anda.
Tamam, biz de bekliyoruz burada. Herkes yanıma dizilsin.
Gelin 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 gelin.
Ben yanıma dizilsin dedim ha.
Bir, iki,
Beyza önümden çekil.
üç.
Allah! Ece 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 ece.
Ya! Aa! Şuna bakın.
<laughs> Uçtum. Durduramıyorum. Durduramıyorum.
Durduramıyorum.
İmdat,
Aa,
İmdat!
durduramıyorum.
<laughs> Bu iyi bir fikir değildi.
<laughs> Çok eğlenceliydi Ece.
<laughs> Daha sonra arkadaşlar çıkıyak geldi.
<laughs> Çok eğlendim.
Bakın en güzel çıngırak benim çünkü açık mavi. Bakın.
Neden bize? Benimki daha güzel ses çıkarıyor.
Ana.
İçinde daha çok boncuk var.
Hayır benimki daha güzel bak. Benimkinin içinde on milyon elli milyon tane boncuk var.
Ne? Yalan söyleme. En güzel benimki.
Sen yalan söyleme.
Annem öyle dedi.
Yok benimki daha güzel.
Ve bir kere
Aa,
Benim annem öyle dedi.
en güzel benimki.
senin çıngırağın yok ki. Baksana.
Ana.
Benimki güzel diyor.
Çıngırak ses. Fakir, fakir, fakir.
<laughs> Bakayım.
Anne şu an alamamış.
Ee, bende bu var.
Bakayım o neymiş.
<laughs>
Ama düdük almış anne sana.
<laughs>
Çıngırağı bile yok.
Bak bak. Hem de kırmızı bile var bak. Ha bu sarıdır.
Sarı kart.
Heh,
Aa bir şey kırmızı kart
<laughs>
kırmızı.
çekti. Sonra bakın benim annem bana neler aldı biliyor musunuz?
Aha. Ben de aldım şimdi.
Ya bana bakın.
Ha, yasak.
Bakın benim.
Tamam baktık.
Aha çıngırak. Bir, bakın yeni Piyapsa'da benim annem bana şunları aldı. Bir tane böyle oyuncak V I P. Bir tane böyle oyuncak, bu da V I P.
Dur oynayalım.
Mavi benim.
Oynayalım.
Çıkın çıkın çıkın.
Bir dakika.
Aa.
Ece daha fazla çıkaramıyor musun? Herkese bir tane olmuyor mu? Daha fazla çıkar.
Oluyor. Herkese mavi çıkaracağım.
Çıkar.
Bana ne? Hop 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 hop
Tamam çıkar. Çıkar da oynayalım. Birincisi benim. Çekilin önümden. O benim. Ee? Ee?
Aha.
hop hop.
Aha! Çok eğlenceli be. Efe bu benim dedim. Çık git önümden.
Benim annem aldı bana bunu.
Git. Git, o benim artık. Bu benim.
Bakın bakın şurada şuraya.
Bu benim.
Bakın bunları döndürebiliyor musunuz?
Aa, koş koş.
Döndürebiliyor musunuz? Sonra bakın.
Evet. Tuşlara da basabiliyorum.
Bakın. Tuşlar benim ses çıkıyor. Bakın dinleyin.
Ben Ayan ikinin onkini oynayacağım.
Şşş. Dinleyin.
Ayan'ınkini.
Dinleyin.
Dinledik.
Bakın.
Heh, dinliyoruz.
Va va.
Ana.
<laughs> Bakın sonra şunları çevirebiliyorum.
Aa! Uhu sesi çıkarıyor.
Bakın bunları da çevirebiliyorum ve bunları böyle yapabiliyorum. Kaç puan veriyorsunuz?
Ece. Bununla eğlenmesi çok eğlenceliymiş.
Bir.
Evet.
Valla ben bilmiyorum.
Size arkadaşlar yanınızda boya vereceğim.
Çok puan veriyorum. Çok puan veriyorum.
Herkes bundan size hediye ediyorum. Herkes bundan anne alabilir. Deyin ki anne, Ece'nin annesi hediye etti bunu bize deyin.
Tamam. Evimize götürelim bunları. Evimize götürelim.
Hadi koşun.
Yaşasın.
Evime götüreceğim.
Heh.
İlk ben götüreceğim.
Ben de senin yanına geleyim. Yakalayacağım seni. Kaçma. <laughs> Kaçma, yakalayacağım kız.
Gelemezsin, gelemezsin.
Geldim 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 geldim. <laughs> Geldim.
Hop.
<laughs> Ah, imdat. Sıkıştım buraya.
<laughs>
<laughs> İmdat. Kapıya sıkıştım. Ece kapıya sıkıştım. Tam kapatıyordum sıkıştım. Heh, gitti. Oh be. Ana. Ana ben beş milyon veriyorum çünkü saymayı bilmiyorum diyor.
Şöyle.
Bakın ben evimin şurasına koyuyorum.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Yengini de açık mavi. Bum şakalaka bum. Çok iyi oldu.
Neresine koydun ya?
Aşağı kata benim odama.
Aşağı kata mı koydu bu? Ha, tamam. Hı, çok güzel olmuş.
Sonra, sonra gelin Aleyna'nın evine gidelim. Size bir şey daha göstereceğim. Gelin, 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 gelin.
O zaman geliyoruz.
Siz Aleyna'nın evine gidelim.
Ayena.
Şimdi durun. Hepiniz burada bekleyin. Kimse gelmesin. Aleyna evi kilitle, kilitle eve kilitle, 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 kilitle.
Tamam. Sadece sadece ben mi geleyim? Sadece ben mi geleyim?
Hayır sen de gelme. Ha, bakın annem bana böyle bir şey aldı.
Ana geleyim ne olur ben geleyim.
Şimdi onlardan koyacağım Aleyna'ya. Bakalım ne tepki verecek. Hop.
Bakayım.
Aha.
Ama.
Bak. Ya Aleyna alma dedim
Merhaba.
Aa!
ya. Kıskanacaklar ya.
Aa, bu ne Aleyna da pembe.
Ben de istiyorum. Ben de.
Sonu olmaz. Ece, bunun başka rengisi var mı? Bunun başka rengisi var mı?
Bu var. Annem aldı bana bunları.
Ana, iyi bak. Efe, sana o olur ha.
Bir de ben kırmızı varken, kırmızılı kankam varken bir de siyah mı aldın ya siyah?
Ya ben almadım.
<laughs>
Annem aldı bana bunu.
Annesi almış. Ece, bu oyuncak halı çok güzelmiş ya. Üstünde ne güzel ne güzel çocuk şekilleri varmış.
Evet.
Bayıldım.
Evet. Çünkü benim annem aldı.
Aha. Annen çok tatlıymış.
Ama bu nasıl bir diziş ya?
Allah.
Böyle dizili mi bu?
Sizi, sizi eve kilitleyeyim de görün. <laughs> Şimdi açıyorum kapıyı.
Eğer beni buradan çıkarmazsan bu halıları senin evinden alırım, sana hediye etmem.
Sen de beni kapıya kilitlemiştin. Gel gel. Ben de seni kilitleyeceğim. Gel buraya.
Aleyna, sen beni gerçekten kıyılabileceğini mi düşünüyorsun?
Hı.
Şimdi çıkacağım ama yatakla değil. Aç kapıyı, kilitle, kilitle böyle, kilitle, kilitle.
Tamam.
Heh, şimdi yataksız nasıl çıkılır onu göstereceğim. Elimize bir market poşeti alıyoruz.
Göster.
Sonra kapıya dayanıp böyle market poşetine basıyoruz ve çıkabiliyoruz.
Aa! Tam bir hain kostok. Nasıl
Ana.
Bakın bakın.
unutmadım bunları?
Elime poşeti aldım. İçeri girdim. Dışarı çıktım.
Ben de deneyeceğim. Ben de deneyeceğim.
Bak market poşetini al.
Nerede?
Hem klavyeden bas hem de mouse'dan bas. Sonra hızlı basıp bir de W'ye bas.
Tamam.
W.
Tamam.
W mu?
Basacağım.
Aha.
Ama kapatıp açman lazım.
Aha. O otoklikla. Şöyle.
Olmuyor.
Bak Aleyna,
Nasıl yapıyorum başta?
Oh.
eline bunu aldın. Mesela ben de beşinci sırada hem W'ye basıyorum hem beşe basıyorum hem de mouse'a basıyorum. Hızlı basıyorum öyle, hızlı hızlı hızlı.
Aldım.
Evet.
Aldı. Aa, başardım. Ben de başardım kız.
Çok iyi Enes. Sonra bakın annem bana bir tane şöyle şeyler aldı. Gelin dışarı çıkalım hemen poşetimizle. Annem bana bakın bir tane böyle aldı.
Ana, arabama bineceğim. Heh.
Bu bir tünel. Ben tünelden girmeyi sevdiğim için.
Aa! Dur dur. Ece, şimdi sen tüneli böyle ama böyle yapma.
Bir tane böyle.
Upuzun. Bak, upuzun bir tünel yap. Bak böyle yapacağız şimdi tünelde.
Tamam tamam.
Evet. Şimdi
Aha.
Nasıl?
tünenek.
Yeşil aldı annem bana, mavi bir de pembe. Hı.
Ha, Ece tüneli bunun üstü bunun devamını yapsana tüneli.
Ya yapacağım, tamam yapacağım ya.
Efe sen de mavi tünel yap erkeklere.
Ya ben mavi yapacağım.
Hı hı.
Mavi benim rengim.
Mavi tünel, mavi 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 mavi.
Tamam. Ana. Ece.
Şöyle. Heh.
Oo, çok güzel.
Yaptım.
Ya ne yapıyorsun, mavi ben.
Orada daha güzelini yapacağım.
Oo, Ece devam et.
Mavi yapacağım, mavi mavi.
Sonu nereye çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. Oo, burada bir boşluk oluştu. Oo. Bu olmadı.
Aha.
Bundan buna giremiyoruz.
Ya dur yapacağım.
Giremiyoruz.
Ya yapacağım.
Ay, olmuyor.
Hop.
Ay, ay. <laughs> Burası çok sıkışık bir yere girdi.
Şöyle.
<laughs>
Hop.
Şöyle. Şöyle böyle. Şöyle böyle.
Ece, bu yaptığın tünelden Bir geç bakayım kolay mıymış? Bir geç bakayım Allah için.
Yapacağım dur Allah aşkına. Hıh, kalp yaptım arkadaşlar.
Allah için.
Tamam geçiyorum. Çıkın hepiniz tünelden. Tünelden çıkın.
Çıktık çıktık.
Aa bak buradan giriyorum.
Ben geleyim mi? Heh.
Bak girdim.
Arkandan. Heh, tamam.
Çok kolay bir şekilde geçiyorum. Sonra şöyle bir dakika şöyle. Sonra şöyle.
Kanka nasıl geçtim bunu be? Çok zor.
Aleyna ben Puyo'yum, anladın mı?
Allah.
Şöyle.
Puyo.
Bak dışa çıkıyorsun. Allah, kalp işi pek işe yaramadı gibi Ece.
Sonra. Sonra böyle böyle.
<laughs> Allah, devam et. Beni de bekle.
Bitti.
Ay ben Efe'nin tüneline gireceğim bir de. Efe'nin tüneli sanki daha böyle
İlk ben gireceğim.
Bak bak benimkine bakın.
girişken gibi.
İlk ben gireceğim. İlk ben gireceğim. İlk ben girdim.
Tamam gir. Arkandan geliyorum. Geliyorum yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Ee, tamam.
Ben de bir geleyim bakayım.
Güzel.
<laughs>
Güzel. İyice böyle içine çektin değil mi kamerayı?
Evet.
Tamam. Heh. Allah ben tünelin dışına çıktım.
İyiymiş tünel ya.
Hop.
Bakın Sonya Sonya.
Evet.
Yeşil rengim var. Bir de pembe var. Tamam mı?
Oo.
Hop.
Tamam.
Sonya Sonya böyle bir şey aldı annem bana. Çünkü ya şimdi bir sürü. Bir sürü.
Aya. Evet, bundan vardı.
Sonya. Bakın annem bana ekstra ekstra çok sandalye aldı.
Şöyle. Heh. Ekstra mı?
Ana bu bizim giden şeyin büyüküsü gibi değil mi?
Evet büyüküsü, büyüküsü.
Değil mi?
Evet.
Büyüküsü.
Çünkü ben büyüküsü olunca yürüyebileyim diye büyüküsünü aldık bana.
Evet. Bak bak normali bu kadar küçük.
Evet.
Ama böyle props gibi olanı böyle şey.
Evet.
Aa üzerinde şey de var.
Şimdi çok seveceğiniz bir şey var.
Ne? Ne gelmiş?
Annem bana küp oyuncakları aldı.
Ana üst üste üst üste dizme oynayalım mı?
Küp oyuncakları mı?
mister Beast'ın videosundaki gibi.
Oynayalım.
Ha, herkes yere otursun. Heh, şöyle otur yapacağım be.
Herkes bir iki tane sarı kullanacak. Beş tane kırmızı kullanacak. Tamam bakın burada gösteriyorum. Çık bakayım şunu Opi. Sonra iki tane üçgen kullanacak. Üç tane de ucundan kullanacak. Tamam mı?
Tamam. Ha.
Anlaşıldı mı? Başlayın. Odanın üstünde değil ama.
Çekilin.
Farklı. Şimdi ben şöyle koyacağım.
Evet, herkes kendinden kullansın.
Sonra bir tane kırmızı buraya.
Şşt, deviren kaybeder. Çekilin önümden. Burası benim alanım. Çekilin.
Bir tane kırmızı buraya.
Heh. iki, üç. Kaç kırmızıydı? beş tane. dört, beş. Sonra yeşil.
Üçgen.
Ben de neden koyacağım biliyor musunuz?
bir,
Karelerden.
iki, üç tane yeşil kullanacağız.
Üçgen.
Sonra iki tane sarı.
Uzaya kadar gidebilirim bununla.
Ee, bir, iki.
Hadi şu ilk başta şunları sileyim.
İki sarıdan sonra
Bir.
Hop.
iki tane mavi.
Hop. Hop.
Sakın benimkini devirmeyin. Bitti.
Bitti. Benimki de bitti.
Efe, sadece beş tane kırmızı kullanabiliyorsun.
Ayın.
He.
Ayına.
<laughs> Nasıl olmuş Ece?
Ben yine de koyayım ya. Ne?
He, duy duy.
Snoopy devirmeye çalışıyor.
Şunopi devirmek yok Şunopi.
Snoopy devirmeye çalışıyor.
Durun benimki bitmedi, yapıyorum.
Ya. Herkes kendi şeklini kendi yapsın arkadaş.
Şunopi çık.
Orada Ece, Ece yere koydu. O kadar kullanabilirsiniz. Beş kırmızı, iki mavi, üç yeşil, iki sarı. Ona göre. Efe seninki yanlış.
Of ya, of ya.
Ee?
<coughs>
Ee, bakalım herkesin şekli nasıl olacak? Benimki devrildi diyor.
Hop.
Ben bırakıyorum. Ben şuraya kadar merdiven yapacağım.
Nasıl ya? Kaybedemezsin.
Hop.
Başarabilirsin. Açın Efe.
Hadi görüşmek üzere. Şaka şaka.
Hı hı. Ece.
Benimki bitti.
Bak bitti mi seninki? Çok güzel olmuş Ece.
En iyisi benimki.
Benimki nasıl olmuş?
Sen sadece hepsini üst üste koymuşsun.
Ama komik olur diye düşünmüştüm. Beğenmedin mi?
Seninki deve gibi olmuş.
Beğenmedik ya.
Sen bunun üstüne nasıl koymayı başardın?
Ayana ağlama.
Hayır, beğenmedim değil. Sen oraya kadar nasıl uzandın?
<laughs> Üst üste çıktım. Birisinin üstüne.
Neyin üstüne çık?
Derine dedim ki Derin dedim gel dedim.
<laughs>
Derin burada durdu. Derinin kafasına bastım.
O yüzden mi derin ağlıyor?
<laughs> Evet.
Ya Aleyna
<laughs> Ama
Hop.
arkadaşından özür dile.
özür dileyim. Ağlama ağlama özür dileyim.
Aha, Nuy da yapmış.
Acıtmak istememiştim.
Nuy'la ben aynı mantığı düşünmüşüz. Bakın neredeyse.
Evet. Snoopy nerede? Ben küplerden at yaptım diyor.
Şunopi.
Bu mu?
Ha?
Hop.
Oo!
Lan nasıl yaptın bunu be? Küplerden at yapmış. Yok artık.
Mantıklı.
Şöyle.
Çocuk zeki mi ne? Zeki galiba bu.
Bu çocuk zeki mi ne?
I Q yüz.
I Q bir milyon.
Vallahi. Evet, bende o kadar I Q yok.
Hop.
Ben ancak bunu yaptım.
Ya ne oluyor ya?
I Q'ya bak.
Ne oluyor?
Ben.
Ece, bununkisi, bununkisi Yego'ysa.
Aa! Gelin bu yolu takip edelim.
Aha, bununkisi Yego'ysa benimki ne Ece?
<laughs> Aleyna gel şu yolu takip edelim. Bin arabaya. Hadi gel takip et beni, şu evleri takip edeceğiz.
Nerede? Tamam, biniyorum arabama.
Arabana bin.
Bindim, geldim.
Duy.
Bindim.
Eğli yapacağım işimi. Tamam. Koş.
Aa!
Gidiyoruz.
Ana!
Koş.
<laughs> İçindeyim evlerin, takip ediyorum.
Ben de içinden...
Ana!
Oo, şuna bak ya.
Uy, nereye?
Gidiyorum.
Ece nereye gidiyor bunlar?
Aleyna bak buradayım. Bilmiyorum. Koş.
<laughs> Valla ben de bilmiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, <laughs> gidiyorum. Sonunda nereye ulaşacağız acaba? Ana, buradan içeri girmemiz gerekecek. Bakayım.
Ayşe hamburger mi yiyorsun?
Merhabalar. <laughs> Lan neredesiniz?
Koşun millet. Nevale burada.
Seni nasıl bulduk biliyor musun? Gel göstereyim gel.
Nasıl buldun?
Dışarıya evler düşürmüşsün
Nevale.
<laughs> Aa, dışarıya evler düşürmüşüm.
gelirken. <laughs> Ya insan ekmek parçası düşürürsen koca ev düşürmüşsün Nasıl becerdin?
Ana!
<laughs>
Ben de anlamadım.
Ece! Az önceki küplerden bu evlerden yapabilir miyiz acaba? Aa!
Oo, mantıklı.
Aa! Ama farklı renk. Ben deneyeceğim.
Evet.
Ben de deneyeceğim.
Deneyek mi?
Şimdi ilk öncelikle hop böyle böyle.
Tamam. En güzel yapan kazanır. Şöyle.
Ben küçük yapacağım. O kadar büyük yapmayacağım.
Tamam. Evet evet küçük tabii ki de. Sadece minyatür hali. Şöyle. Burası düzgün, yer düzgün
Hop.
Ha.
değil. Ana.
Ama bu çok zor olur ya.
Heh.
Acayip zor olur.
Sen görürsün, ben yapayım da sen gör. Zor olmayacak. Ben yapacağım.
Yap bakalım. Yap bakalım.
Ece en güzel kim yapacak acaba?
He.
Heh.
Ben de yapıyorum.
Ben de yapmayı deneyeyim.
Çekil sınıf önümden.
Bunları... Evet, tamam, tamam, tamam.
Şunopi boşma.
Şöyle.
He?
Heh.
Paylaş Şunopi.
Tamamdır. Ha.
Bu sefer küplerden eşek yaptım diyor. Yemin ederim vallahi sinirim bozuldu ha.
Eş, bir eşek yapar, bir at yapar, bir onu yapar, bir bunu yapar. Bir sonraki sefer boğa yapacak herhalde.
Vallahi çok güzel yapıyor, kıskandırmaya çalışıyor bizi.
Ay hiç aşağısını şaka mıdır bu?
Hı?
Ay hayır duyun geliyorum.
Ne yapmışlar?
Aleyna'nın evine gidip hayılarımı sileceğim.
Şöyle.
Hı.
Şunu da koyalım.
Oo, kapısı kilitli.
Vallahi benimki çok iyi, iğrenç oldu ya ama olsun.
Ya benimkine sakın bakın kapıya çekmeyin pokya kapıya.
Emeğime sağlık. Emeğime sağlık. Ne diyeyim? İğrenç oldu ama olsun, emeğime sağlık.
Aleyna
<laughs>
Çekil Snoopy.
emeğine sağlık. Emeğine. Dur ben şimdi hayılarımı siliyorum senin evindeki. Hop tamam şimdi geri geliyorum.
He? Vallahi çatısını da koyarsam herhalde olacak.
Aha. Merhaba Snappy. Snappy'yi kapatalım.
Snoopy nasıl eşek yapıyor ya? He? Bu da çatısı.
Harbi ya. Sanatçı.
Duy duy.
Nasıl olmuş Ece?
Çıkamadım. Aleyna ben daha gelemedim ki.
Benimkisi bitti. O ne be?
Duy geliyorum.
Luna Park gibi yapmış. Aferin kız. Aden. Ne güzel yapmışsın sen öyle.
Bakayım.
Ben de yapamadım bak.
Wow. Bakın ben de yapacağım şimdi.
Şu. Ana, Efe'ninki çok güzel oldu ya. Aferin Efe.
<laughs> Bakın.
Zeki olanlar nasıl belli oluyor?
Duyun duyun. Ben de bakacağım. Ben de bakacağım sizinkine. Galiba Aleyna ve ben aynı yaptık.
Zeki olanlar nasıl belli oluyor? Şu Aden'inkine bak. Kendine oyun alanı yaptı Ece.
Evet evet Ayed'inkini gördüm.
Aden'e bak.
Duy duy bir daha bakacağım Ayed'inkine.
Çok güzel oymuş.
Ya şuna bak nasıl yapmış ya.
Bakayım.
Duy duy.
Ana seninki de güzel olmuş. Benimkine beş basar. Baksana benimkisi takoz. Şuna bak.
<laughs> Ta taco.
Efe'ninki de güzel oldu. Heh, bu da eşek yapmış, övünüyor kendiyle. Ece!
Evet.
Ece!
Aleyna bak
Şöyle.
Galiba bende kabiliyet yok.
benimki de oluyor.
Seninki de
Bak benimki de
Çok güzel bir
fena olmamış Ece.
böyle.
çok güzel bir ev yapıyorum şu anda.
Benimki
Acayip fokuslandım.
Bak şimdi.
kibebe de.
Bak şimdi Ömer. Ömer bak Snoopy.
Seninki hangisi Aleyna?
Bak şimdi ne yapacağım. Bu.
<laughs> Benimki de bu. Şil.
<laughs> En güzel bence şu oldu ya. Değil mi?
Evet, Luna Park'a benzemiş.
Nasıl on iki oldu?
Vallahi şimdi pu puyan verelim mi puyan?
Duyamadım.
Ne yapıyorsun?
Puyan verelim mi?
Güncelleme.
Güncellemeye?
Tamam.
Evet.
Ben bu güncellemeye
Ee, yok artık.
beş. Ya altı altı güzel. altı güzel.
sekiz
Dokuz verdim ben.
dokuz sekiz dokuz sekiz dokuz sekiz dokuz.
dokuz.
Dokuz. Vallahi ben de dokuz verdim. Bir sürü güzel şey getirmişler.
Neden dokuz verdim?
Ben de altı verdim.
Bir sürü güzel şey getirmiş ama bazı şeyleri unutmuş.
altı.
Mesela biberon, biberonun içine süt doldurma. Ondan sonra bir şeyler girebilirdi. Yine üşenmiş birazcık bence. Biz bebekler birazcık eşyalara ihtiyacımız var. O birazcık bir şeyler getirmemiş yani. sekiz eksik var. sekiz buçuk, sekiz, dokuz, dokuz, sekiz.
Vallahi ya. Bir şey diyeceğim.
Ben ya sekiz
Abi ya.
Ece.
ya sekiz, ya sekiz, sekiz ya da dokuz.
Evet, sekiz nokta dokuz. Ece, asıl güncellemenin en güzeli haftaya geliyor. Merkezi gördünüz mü?
Evet. Gelin size merkezi göstereyim.
Merkezi.
İlk son merkeze gelen çürük yumurta.
Koşun. Son gelen çürük yumurta.
Koş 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 koş.
Aa, arkadaşlar sakın hilebazlık yapmayın. Son gelen çürük yumurta.
Şu an gelen çürük yumurta.
Ya git artık git ha.
Ama onlar nasıl erkenden geldiler ya?
Işınlanmışlar ya gıcıklar.
Ah, ben geldim Ece.
Çocuk.
He?
Aygırlar.
Şinopi sen gıcık mısın Şinopi?
<laughs>
Niye ışınlanıyorsun? Aha yeşet çekmişler.
Ece galiba en, en son sen geldin galiba. Ha, daha gelen var.
Yo en son ben gelmedim. En son, e, en son aşılar geldi. Aşılar çürük yumurta aldı.
Ece bak burada yazıyor. Bak.
Bakın Halloween ayı beş in dört gün yirmi üç saat elli dört dakika.
Gördün mü?
Bakın ve şuraya bir şey geldi.
Az kalmış.
Siz bunu bilmiyorsunuz.
<gasps> Ne geldi?
Bakın buraya bir şey geldi. Buraya düşen lanetleniyormuş arkadaşlar, öyle duydum.
Yok, ben lanetlenmek istemiyorum.
Go be.
Ben daha bebekim, korkarım. Ben
Gelin.
Ben oradan uzak
korkarım daha.
Bakın burada da öyle bir şey duyuyor.
duracağım. Ben oradan uzak duracağım.
Sonra bakın buraya düşen lanet.
Ana. Oo.
Düştüm. Ay ama bakın mezarlıklar.
Ana, <laughs> yazık oldu sana.
Şuraya bakın, ben bunun içine giriyorum, gözükmüyorum bakın. Üstüme toprak geliyor. Bakın.
Oo, çok iyi. Çok güzel. Bakalım haftaya bizi neler bekliyor.
Bence bebek evi gelebilirdi dedi Ebru. Bence de gelebilirdi arkadaşlar. O zaman toplanın yanıma. Çiki çiki çiki. Bu günkü videomuz da bu kadar olsun. Çiki çiki çiki. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz çiki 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 yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Çiki çiki çiki.
Bye bye.
Bay bay.